Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız. Ee, ve bugün sadece karşı atak oynayacağım. Ve bugün bundan da beş maç oynayacağım. beş, altı, yedi ne kadar tutuyorsa. İyi seyirler. Ve evet arkadaşlar, ilk rakibimiz geldi. Trabzonspor mu? Fena bozuşacağız bununla. Neyse arkadaşlar, ilk maçımız başlıyor. Bu bizim efsanevi kadromuz. Ve bu da rakibin kadrosu. Evet, başladık. Direkt klasik bir vuruş olmadı. Verdim hemen Saka'ya. Bukayo Saka ve hemen bir sıfır bulduk. Evet, bugün çok seri oynayacağım arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeyeceğim yani. Anlayabil anlatabildim mi? Bukayo Saka böyle bir tane ana direkte patladı lan. Trallalero tralala. Fenomen Ronaldo. Vurdu, olmadı. Bukayo Saka nereden vurdu? Aa, gol oldu lan. Neyse. Di Marco aradan verdi Ronaldinho. Ronaldinho Gaucho. dört bir oldu. Carlos Puyol. Şöyle bir şey yapayım. Bu Carlos Puyol'un hiç golü yok ya. Hop ana. Vurdum, gol. beş iki. Ya bunlar kolay yani ya. Yenilmem yani o kadar. Kolay kolay bunları yenilmem. Daha önceden vuracaktım biliyor musun? Üf, Saka nereye attın ya? Gol. Tamam tamam. Gol izle, golü izle, golü izle, golü izle. Ya. yedi üç bitti ilk maç. Çok hızlı. Bu maçlar çok hızlı bitiyor. Bugünkü hedefimiz Pro bir olmak. Bakalım Pro biri yapabilecek miyiz? Yeni açtığımız hesap gayet iyi gidiyor yani. Hiç fena gitmiyor yani yeni açtığımız hesap. Dun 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 sahur. Ana lan, bu ne lan? Full ikon lan bunun kadro. İkoniklere karşı bizim kadro, bakalım yenebilecek miyiz? Üf, hemen bir sıfırla başladık hemen. Hızlı seri bir şekilde bu adamı da yok edeceğim. Uuu. Uf, iki sıfır.
Ana. Ben çok garip bir şey denedim orada. Ana lan çok garip bir gol attım az önce. Buna benzer bir şey yapmıştım daha az önce. Ne, ne oluyor oğlum? Neyse, Ronaldinho. Çok kötü vurdu, çok kötü. Neyse, dört bir nasıl olsa yeniyoruz. Bizim için rahat, relax bir maç. beş bir Ronaldinho coşuyor. Tribünleri ayağa kaldıran isim Ronaldinho Gaucho. Üf. üç kişinin arasından. Ronaldo Nazario, o da mükemmel bir futbolcu. Aynı zamanda Jude Bellingham, kaleci be. Oğlum bu nasıl saçma bir vuruştur ya. Neyse tamam, son golde Ronaldinho ile atak da bitsin. Ana attırmadı. Bir gol atmış. Çok garip. Çok. Evet, şu an Pro bire doğru yürüyoruz. Evet, karşımızdaki adam Çinçen Choni Cho Cho Chon Choni Chukano Chon Choni. Evet, bakalım bu Çinçen Choni Choko Chon Choni Chon Cho Chon Choni'yi yenebilecek miyiz? Klasik bir gol atacağım şimdi. Ana. Evet, garip gollere devam. Fenerbahçe gol attı. bir sıfır oldu. Bu arada arkadaşlar hangi takımlar hangi takımlısınız yorumlarda bekliyorum. Derken top kaybı yaşadı bizimler, bizimkiler. Bongara Guido Gorogatillo. Gol Jude Bell. O lan ne yaptı o? Direkt yere attı direkt kendine. Ay yerden gitti. Hakan Çalhanoğlu'nun Napoli attığı gol gibi. Bukayo Saka. İnanılmaz bir gol. Şimdi Carlos Puyol, golü izle, golü izle, golü izle. Üf üf üf, kompa pazara diyecektim de olmadı. Şimdi Ronaldinho Gaucho. Vu ananı direkt. Ronaldo Nazario çok kötü vurdu oğlum. Nedir ya?
Neyse neyse. Jude Bellingham verdi Ronaldo Nazario, Ronaldo Nazario, Ronaldinho, Ronaldinho! Gelişine sol ayak doksana çaktı. Ronaldinho vurdu. Olmadı. İkinci deneme Saka. <laughs> Bu maçta mı yedi bir bitecek lan? Ronaldinho verdi. Ronaldo. Dur bir dakika. Bir dakika. altı bir bitti ya. Orada mal gibi baktı. Neyse. İyi, bize de yeni ödül geldi ve Pro üç olduk. Büyük bir başarı. Evet, şimdi alalım ödüllerimizi hemen hızlı bir şekilde. Çok seri. Ve ikinci maç. Ay ne ikinci maçı lan? Pro üçteki ilk maçımız. Pro üçe Pro üç yapıyoruz bu arada. Evet. Bizim kadro ve rakibin kadrosu. Forvet Deto var. Oo! Gol! Golün adı Ronaldinho. İnanılmaz bir gol. Bir, bir tane daha attı ben derken. Lan ne yapıyorsun oğlum? Neyse. Şimdi Bukayo Saka. Hareketleri izle. O, oğlum neyse. Orada bir şey denedim de siz orasını karıştırmayın. Ronaldinho direkt. Ana. Ronaldo Nazario ikinci deneme olmadı. Di Marco verdi arada. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho hat-trick yaptı. Ve Ronaldo Nazario da müthiş fırsatta gole çevirdi hemen. Jude Bellingham sevdiği pozisyonlarda Ronaldinho, Ronaldinho yerden gitmedi. Hiç sorun yok diyoruz. Gelişini orta. Ronaldo olmadı. Ama müthiş fırsatı yakaladı şimdi Ronaldo. Ronaldo sol ayağıyla mükemmel bir gol. beş iki oldu. iki gol yedik. Bellingham verdi Ronaldinho'ya. Ronaldinho çok relax. Carlos Puyol. Puyol abi hiç vuramıyor ya. Abi bir şey deneyecektim, bir şey deneyeceğim, bırak da onu yapayım. Neyse. Bungaragido Brogodillo. Evet. Pro iki için son maç.
Kolos F C M G. Bu sefer benim fırsatlar da birazcık sarılaştı. Joao Alvarez. Ronaldinho'su yüzlük. Ama bizimki de yüz ikilik yani kardeşim, öyle boş yapma. Ana. Jude Bellingham doksana çatalı astı. Ronaldinho verdi Bukayo Saka'ya. Bukayo Saka ani atak gerçekleştiriyor rakipte. Ben de ani atak gerçekleştiriyorum. Bukayo ona lan nasıl tuttu onu? İçeriye doğru orta, neyse. Jude Bellingham verdi içeriye. Ronaldinho çok relax. Lukaku da attı, iki bir oldu. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho vurdu, üç bir oldu. Çok rahat goller, çok rahat. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario dört bir oldu. dört iki oldu pardon. Anam. O Ronaldo Nazario kaçırdı. İkinci deneme kaleci.
Mustafa Ali.
Ya. Ronaldo, Ronaldo vurdu gol. on saniye kaldı. Di Marco açtı orta, öyle bir orta açmak istemedim. Anam offside. Bak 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 uf. Neyse. altı üç. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutma.